Elime bile geliyor. Bakar mısınız?
Yıkanmamış, yıkanmamış şunlar.
Bence yetişemedi ya, o kadar basit. Bak bak bu tarafta.
Bulaşık makinesi temizlenmemiş arkadaşlar.
Anahtar da öyle.
Buraya bakalım.
Anahtar evet.
Yeterince temizlenmemiş yani. Belki de işte.
Oh.
Oo, içini hiç temizlememiş.
<laughs> Bu ne?
Makinenin hortumu.
Zavallı Semra Hanım makinenin hortumu çıkınca bulaşıkları öylece kaderlerine terk etmek zorunda kaldı. Ama tabii bu detaylar sizin gözünüzden kaçar mı hiç?
Ben bir fırına bakmak istiyorum. Şöyle bir fırına bakar
Şöyle bir bakalım.
Bakalım evet.
mısın İrem Hanım?
Yalnız ocağın üstünde çöp var.
Aa, çöp.
Bunu çıkartıp yani alabilir misin üzerindekini?
Şurada kıl var.
Bir bakmak istiyorum.
Oo, tepsi öyle duruyor.
Yağlı bir şekilde tel de üstünde kaldı.
Oo.
Finalde biz bunu konuşalım.
Evet, kesinlikle.
Perde biraz alabilir misin?
Fırının perde yıkanmamış zaten.
Aynen.
Çaydanlığı bir görmek istiyorum ben.
Anlaşıldı. Yeterince ovulmamış çaydanlık, kirli kalmış ocak derken Semra Hanım'ın bugün sizden çekeceği var.
Batarya mı?
Evet, burası silinmemiş, yıkanmamış.
Mutfak hala çok pis bence.
Hala pis.
Bence de. Buralar hep yağ.
Kesinlikle.
Lavabonun içi.
Yetişememiş.
Aynen.
Şuraya hiç dokunulmamış herhalde.
Şurayı bir çıkartmak
Lekeler.
Evet, çıkart.
istiyorum arkadaşlar.
Mutfağı ilk gördüğümde zaten direkt dolaplara baktım. İyi görünüyordu ama sadece ilk görüşte yani uzun süre baktığın zaman, detaylara baktığın zaman kirleri, yağ lekelerini, kalan temizlenmemiş yerleri de gördüm.
Bizi hararetli bir final bekliyor galiba Selin Hanım.
Bizi çok hararetli bir final bekliyor çünkü ellerim yağdan yapış yapış. Ben bunu finalde soracağım.
Siz daha finalde neler soracaksınız Allah bilir Selin Hanım. Şimdi gelelim banyoya. Herhalde orada da şıp diye tespit edeceksiniz silinmeyen yerleri.
Pervazları silmemiş, camın kenarları silinmemiş.
Şu dolabı merak ediyorum. Altında böyle orada bir şey vardı.
Pis bir şey vardı.
Yine aynı şekilde bırakılmış.
Aynen duruyor. Aa, hiç dokunulmamış.
Dolabın kapağı açılmamış bile yani.
Oo, burası hiç yapılmamış. Ben temizim, ben temizim, detaycıyım dedi ama hiçbir detaycını göremedim gerçekten. Dolabın kapağını açtım, o kova hiçbir şekilde temizlenmemişti. Orada duruyordu apaçıkça. Duşakabin dışı hiç temizlenmemişti.
Yarışmacılarımızın yüz ifadelerinden Semra Hanım'ın banyo tuvalet temizliğinin pek de içlerine sinmediği belli oluyor. Peki salonu görmeye hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi o zaman gidelim.
Oo, bunun lekeleri komple duruyor. Özellikle dediydim ben koltuklar.
Şu siyahlık çıkmayacak derecede mi? Niye böyle? Geldiğimizde de böyleydi. Hala böyle bu şekilde. Koltuğun üstündeki lekelere hiç dokunulmamış.
Televizyon sehpası, radyatör derken şimdi de teftiş sırası salon kapısında. Galiba kapının üzerinde akmış deterjan kalıntıları var.
Bir tarafı bir bakın ya.
Hadi bu şeyden aktı diyelim. Şunlar.
Yani en üst tarafı bakalım.
Bakın buralar hiç temizlenmemiş.
Aktı diyorsunuz ya, buraya bakın.
İlyas Bey, siz de az değilsiniz.
Yani.
İlyas fırsatını buldu.